Merhaba güzel çocuklarım. Bugün sizlerle Ünite dokuza devam ediyoruz. Ünite dokuzun konusu fruit, yani meyvelerdi. Ee, meyveleri geçen videomuzda öğrendik. Şimdi onları cümle içerisinde kullanacağız. Haydi birlikte başlayalım. Evet. Sevdiğimiz şeylerden bahsederken I like apple mesela. Elmayı severim ifadesini kullanırız. Ya da I love apple. Elmayı yine severim demek. I like apple. I love apple. İkisinin anlamı da aynı. Şimdi burada iki tane meyve çizdim ben buraya. Bu neydi? What is this? Yes, cherry. Ama burada iki tane olduğu için cherries diyeceğiz. Şimdi cherries yani kirazları severim diyelim. I like cherries. I like cherries. Okay, ya da I love cherries ifadesini kullanıyoruz. Şimdi aşağıda bir portakal var. Portakal neydi İngilizcesi? Evet, orange. Aferin. Portakalı severim diyelim. I like orange. Portakalı severim. Ya da aynı şekilde I love orange. I love orange. Okay. Haydi. Sevdiğimiz bir şey varken bir de sevmediğimiz bir şeyler var, değil mi? Yani her şeyi sevmeyebiliriz. Mesela limonu sevmiyorum mesela diyebiliriz. Evet. Sevmediğimiz şeylerden bahsederken İngilizce'de I don't like ifadesini kullanıyoruz. I don't like. Burada limon var. Limonun İngilizcesi neydi? Lemon. I don't like. I don't like lemon. Limonu sevmem. I don't like lemon. Evet, burada bir üzüm var. Üzümün İngilizcesi neydi? Aferin. Grapes. Üzümü sevmem. I don't like grapes. I don't like grapes. I don't like lemon. I don't like grapes. Great.
Devam edelim. Burada şimdi cümle kuracağız birlikte. Mesela hem çileği seviyorum, hem kirazı, e, pardon, karpuzu seviyorum. Hem çileği hem karpuzu seviyorum. Bunu bir cümleyle yapalım hadi bakalım. Sevmek neydi? I like ya da I love. I like strawberry and karpuz, watermelon. Şurası o olacak. Watermelon. I like strawberry and watermelon. Great. Şimdi muz ve üzümü severim diyelim. Bunu da love'la söyleyelim hadi. I love banana and grapes. Evet. Bir cümlede sevmediğim ve sev, sevdiğim ve sevmediğim şeyden bahsedeceğim mesela. Bunu da şu şekilde söylüyoruz. I like. Neyi seviyorum ben burada? Melon'ı seviyorum. Evet, I like melon. Ama, ama neyi sevmiyorum? Limonu sevmiyorum. İngilizce'de ama but demek. But, ama. I like melon but neyi sevmiyorum? Limonu sevmiyorum. Sevmiyorum diyeceğim. I don't like lemon. I like melon but I don't like lemon. I like melon but I don't like lemon. Ne anlıyoruz buradan? Kavunu severim ama limonu sevmem. Devam edelim. Burada da aynı şey söz konusu. Elmayı severim ama portakalı sevmem diyeceğiz. Nasıl diyeceğiz acaba? Bir düşünelim. Sesinizi duyar gibiyim. Evet. I like apple. Elmayı severim. Ama but but I don't like orange. Portakalı sevmem. I like apple but I don't like orange. Ama portakalı sevmem. Evet, devam edelim. Evet. Peki karşımızdaki kişinin mesela elmayı seviyor musun? Armudu seviyor musun? İşte limonu seviyor musun? Karpuzu seviyor musun? Şeklinde İngilizce'de sorduğumuz şey aslında bunu önce görmüştük hatırlarsanız. Do you like ifadesi. Do you like apple? Elmayı sever misin? Seviyorsak yes I do. Seviyorsak yes I do. Sevmiyorsak no I don't. No I don't ifadesini kullanıyoruz. Evet. Şimdi soruyorum size. Do you like apple?
Yes, I do. Yes, I do. Do you like orange? No, I don't. Great. Do you like strawberry? No, I don't. Do you like melon? Yes, I do. Do you like watermelon? No, I don't. Great. Evet, bu gülücük ve üzgün ifadeyi bu şekilde yaptım. Bir kartonu yuvarlak bir şekilde kestim ve üzerine gözlerini, ağzını yaptım. Altına da kalem bağladım. Siz de evde yapabilirsiniz. Soruları sorup cevaplandırabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.